Bu çete üyelerinden bakın komiserim. Bak komiserim, işi gücü olmayan şahısları bana taciz ettiriyor beni. Hepsi yanacak zaten komiserim. Dilerim Allah'tan bir an önce yakalanırlar. Hepsi, hepsi pis geyler. O geyleri komiserim hepsi yakalanır. Başta bunlar. Siz acaba ne kadar alıyor komiserim? Gece gündüz beni bunlara taciz ettiriyor. Gece gündüz komiserim. Ben gece gündüz böyle maruz kalıyorum, görüyorsun. Nasıl bir duygu?